Ölüm gelmeden uyandır bizi Allah'ım. Allah'ım bana öyle bir kapı aç ki kapanan bütün kapılar şükrüm olsun. Mevlana der ki, dertsiz dua soğuktur. Dertliyken yapılan dua gönülden kopar. Allah boğazımızdan haram lokmayı, kapımızdan da niyeti kötü olanı geçirmesin. Rabbim hiç kimseyi evlatlarıyla, sevdikleriyle, emek verdikleriyle imtihan etmesin. Allah'ım rahmetinin gereklerini, mağfiretinin sürekliliğini, her türlü günahtan uzak ve salim olmayı, her türlü iyilik ve nimetleri, cennete girerek felaha ermeyi, yardımınla cehennem ateşinden kurtulmayı istiyorum. Ey yüreğimdeki fısıltıyı duyan Rabbim, sen içimdekileri hayrınla rızıklandır. Allah'ım, bildiğimiz bilmediğimiz bütün iyilikleri ver. Bildiğimiz bilmediğimiz bütün kötülüklerden muhafaza et. Her işimizin sonunu güzel eyle. Dünya sıkıntılarından ve ahiret azabından bizi koru. Bu ne güzel bir duadır. Allah karşına kalbini incitmeyecek, gözleri haya ile perdeli, dili şerbet gibi tatlı, huyu pamuk gibi, kalbi gök gibi insanlar çıkarsın. Allah'ım, toprağın altında pişman olacağımız şeyleri toprağın üstündeyken yapmaktan bizi koru. Allah'ım, Kur'an'ı bizim için dünyada yoldaş, kabirde arkadaş, kıyamette şefaatçi, sırat köprüsünde nur eyle. Amin. Rabbim, dünyada sağlıklı, mutlu, huzurlu ve barış içinde yaşamayı, ahirette ise cennet bahçelerinde olmayı Peygamber Efendimizin bütün ümmetine nasip eylesin. Ya Rabbi, Ya Şafi, Ya Kafi, Ya Muafi, dertlilere deva, hastalara şifa, borçlulara eda, çaresizlere safa, müminlere vefa, zalimlere cefa ver.
Allah'ım, ayağımın kaymasından veya kaydırılmasından, sapmaktan, saptırılmaktan, haksızlık etmekten veya haksızlığa uğramaktan, kaba cahilce davranmaktan ya da davranılmaktan sana sığınırım. Ya Rab, sarsılmaz iman, şükredici kalp, sabredici beden, zikredici dil, hayırlı ömür ile dünya ve ahiretimizi güzelleştir. Bana benim bile dile getiremediğimi ama kalben çok istediğimi, içimdeki saklı duamı, hakkımda hayırlı olanı, ailem için hayırlı olanı, çocuklarım için hayırlı olanı ne olur bana nasip et ya Rabbi. Allah'ım, yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım, sevgini ve seni sevenin sevgisini ve seni sevmeye beni yaklaştıranın sevgisini bana nasip et. Ey beni ezanla huzuruna çağıran, namazla beni kabul eden, secde ile kendisine yaklaştıran Allah'ım, kendinden başkasına beni muhtaç eyleme. Amin. Yalan söyleyen dilden, verirken titreyen elden, vicdansız olan kalpten, içi dışı farklı kişilerden, güven vermeyenlerden uzak tut bizleri Allah'ım. Velhasıl dualar elbet kabul olur, yarına kalır, yıllara kalır ama asla rafta kalmaz. Her nasip vaktine esirdir.